C H P Genel Başkan Yardımcısı'ndan önemli E Y T açıklaması. C H P Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Oğuz Kaan Salıcı ve beraberindeki heyet bir dizi program ve ziyaret için geldiği Konya'da C H P Karapınar İlçe Başkanlığı binasının açılışını yaptı. Açılışta konuşan Salıcı'nın gündeminde E Y T de vardı. Salıcı şöyle konuştu. üç bin altı yüz ek göstergeyi eğer C H P bıkmadan, usanmadan dile getirmeseydi, bu iktidar üç bin altı yüz ek göstergeyi verme konusunu konuşmaya başlar mıydı arkadaşlar? E Y T'leri biz söylemeseydik, iktidar E Y T'lerin konusunu gündeme alır mıydı? Emekliye iki maaş ikramiye dedik. Kim dedi önce? C H P söyledi. Ne dediler? Kaynak yok dediler. Emekliye iki maaş ikramiye verecek kaynak yok dediler. Hatta döndüler bize dediler ki siz uzun zamandan beri iktidardan uzaksınız, siz bu işleri unutmuşsunuz. Sonra emekliye iki bayram ikramiyesi geldi mi arkadaşlar? Biz söyledik diye geldi. Bunu bir yere yazın. Bin lira diye geldi. Biz iki maaş ikramiye dedik. Onlar bin lira getirdi. Geçenlerde konuştuk. Gene bu bin lira ikramiyeyi yükseltmek lazım. En azından asgari ücreti yükseltelim. Bu ülkede enflasyon var. Bu ülkede hayat pahalılığı var. Bu ülkede çarşı pazar karışmış durumda. Fiyatlar yükselmiş durumda. İnsanlar almış oldukları parayla geçinemez durumda. Yükseltirler mi? Yükseltmediler ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.